Kendimi on günde nasıl affettim? İlk gün kendimde affedemediğim şeyleri tek tek bir kağıda yazdım. Sonraki gün kısa bir yolculuğa çıktım ve tüm pişmanlıkları arkamda bırakmak için kendime bir söz verdim. Üçüncü gün sahilde koşuya gittim. Fark ettim ki kimse anılarından hızlı koşamıyordu. Ertesi günün sabahı erken kalkıp gün doğumunu izledim. Kendime her günün yeni bir gün olduğunu hatırlattım. Beşinci gün sahip olduğum tüm güzellikleri bir bir sayıp Tanrı'ya şükrettim. Altıncı gün olduğunda affetmenin beni özgür bıraktığını fark ettim. Yedinci gün bağışladığım her bir şeyi hayalimde tek tek canlandırdım. Sekizinci gün zihnimi affetmenin faydalarını görmek için eğitmeye çabaladım. Dokuzuncu gün affettiğim şeylerin üstünü çizdim ve geldiğim nokta için kendimi yürekten takdir ettim. Onuncu güne uyandığımda yüklerimden kurtulduğumu hissettim. Önümde duran o güzel geleceğe ilerlemek için kendime bir şans daha verdim.